Şimdi bu gece burada toplanmamızın sebebini açıklıyorum. Bu kardeş bize ait olana göz dikmiş. Kendisini de bizden yüksek görmüş. Bu kardeş. Ve demiş ki, yeşil bayırlıları ayağımın altında ezeceğim. Ha, bir husus özellikle dikkatimi çekti. Sevdiklerine huzur, gün yüzü, rahat yok demiş bu dünyada. Bu kardeş. Sizce bunları söylemiş midir? Bence söylemiştir. Çünkü dilin kemiği yok amına koyayım. Hayır. Bu kardeş demiş ki
Yeşil bayırlar kim? Basar geçerim amına koyayım. Artistliği yapmasınlar. Yoksa hepsini keserim.
Balgam biraz misafirperver ol.
La kardeş, bu Türk filmlerinde mafyalar takım elbiseli oluyor. Siz niye böylesiniz?
Dediğin gibi filmlerde oluyor abi.
Peki, bu bir Türk filmi olsaydı bu arkadaşın akıbeti ne olurdu?
Abim, sen ne dersen o.
Bu arkadaş Türk filmlerine özenmiş. Akıbeti de Türk filmlerine yakışır bir şey olsun. Biz kimiz la? Yeşil Bayraklar. Biz adamı ne yaparız?